Birçok insan zengin ve mutlu olmayı hayal eder. Ama neredeyse herkes aynı hatayı yapar. En önemli şeyi unutur. Sen sadece güçlüysen zengin olabilirsin. Sen sadece güçlüysen mutlu olabilirsin. Bugün neden böyle olduğunu ve en önemlisi gerçekten nasıl güçlü olunacağını inceleyeceğiz. Sır çok az kişinin bildiği bir yasada gizlidir ve daha da az kişi bunu kabul etmeye hazırdır. Bu yasa hormesis yasasıdır. Tüm tarihimiz boyunca göz ardı edilemeyecek tek bir gerçek vardır. İnsan her zaman sadece bir şeye sayesinde hayatta kaldı. Yük taşımayı bilmeye. Organizma genetik olarak sınavlara ayarlanmıştır. Güçlenmek için yüke ihtiyacımız var. Sporda bu açıktır. Kaslar sadece onları zorladığımızda büyür. Küçük lif yırtıkları ve iyileşme sürecinde daha güçlü ve daha büyük hale gelirler. Ama aynı şey sağlık, ruh ve irade gücü için de geçerlidir. Biz sadece stres, sınavlar ve aşma sayesinde güçleniyoruz. Bilim insanları büyük araştırmalar yaptı ve şunu keşfetti. İnsan için en tehlikelisi yük eksikliğidir. En hızlı yaşlanan ve hastalananlar günde 9 saatten fazla uyuyan, günde 7 saatten fazla oturan, haftada 2,5 saatten az spor yapanlardır. Neden? Çünkü onlarda yeterli yük yok. Yük olmadan organizma bozulmaya başlar. Hormesis kelimesi Yunanca'dan uyarı, itici güç olarak çevrilir. Biz sadece meydan okumayla karşılaştığımızda büyürüz. Bu her şeye aittir. Bedene, ruha, hayata genel olarak. Sorunlardan kaçarsak, onları dolanırsak daha güçlü olmayız, daha zayıf oluruz. Ama başarılı insanlar tam tersini yapar. Meydan okuma ararlar, zor görevlere giderler, zorluklardan korkmazlar. Her şeyi doz belirler. Paracelsus bile şöyle demiştir. Her şey zehirdir ve her şey ilaçtır. Farkı sadece dozaj yapar. Yük ile de böyle. Az stres bizi güçlendirir. Dinlenmeden sürekli stres yıkar. Bu yüzden önemli olan şudur. Yük, dinlenme, yeni yük. Kaslar böyle büyür. Ruh böyle çelikleşir. Güç böyle oluşur. Düşün, her zorluk seni ya zayıflatır, eğer onu bahane olarak kullanırsan, ya da güçlendirir, eğer devam edersen. Her meydan okuma bir seçimdir. Pes etmek ya da güçlenmek. Ve gerçek kazananlar her zaman ikincisini seçer. Gerçekten güçlü olmak mı istiyorsun? O halde meydan okumaları ara, sorunlardan kaçma, onlarla yüzleş, kademeli olarak antrenman yap. Küçük stresler seni büyük olanlara hazırlar. Odağını değiştir. Kendine neden bu benim başıma geldi değil de bu bana ne öğretiyor ve bu beni nasıl güçlendiriyor diye sor. Bir cümleyi hatırla ve aynana yaz. Bugün daha güçlü olmak istiyorum. Hormesis yasası her zaman işler. Her yük seni ya zayıflatır ya da güçlendirir. Buna sen karar verirsin. Her sınav bedenin, ruhun ve zihninin antrenmanıdır. Her meydan okuma hayat okulunda bir sonraki sınıfa geçme şansıdır. Bu yasayı kabul edersen sorunlardan korkmayı bırakırsın. Onlarda fırsat görmeye başlarsın. Ve işte bu insanları gerçekten güçlü, mutlu ve zengin yapar.